Arkadaşlar su dalgalarında girişim kırınımla ilgili konuşuyoruz. P noktası hangi çizgi üzerindedir diye bir soru sormuş arkadaşlar. Yol farkına bakalım. dokuz lambdadan beş lambdayı ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. dokuz lambda eksi beş lambda dört lambda kalacak. Eğer arkadaşlar dalga boyunun tam katı mı? Evet, dört katı. O zaman dalga boyunun tam katıysa N dört yani dördüncü ne olacak arkadaşlar? Dalga katarı olacak. Bu formül arkadaşlarım su dalgalarında kullanılıyor. Dördüncü dalga katarı üzerinde diyeceğiz. Peki gençler, bir diğer sorumuz ise şöyle. Derinliği sabit olan dalga leğeninde özdeş iki kaynak dalga boyu sekiz santim olan dalga boyları yaymakta. Kaynaklardan birin, birinden otuz iki santim, diğerinden kırk dört santim uzaktaki bir nokta demiş arkadaşlar. kırk dört eksi otuz iki yol farkı, yani kaç çıkacak arkadaşlarım buradan? on iki çıkacaktır. Peki on iki olan yol farkı dalga boyu olan sekizin tam katı mı? Değil. Dolayısıyla bu bir dalga katarı olamaz. Düğüm çizgisi olması lazım arkadaşlar. Düğüm çizgisinde formül n eksi bir bölü iki çarpı lambdaydı. Her taraf sekize böldüğünüzde on iki bölü sekiz eşittir n eksi bir bölü iki dediniz. Buradan arkadaşlar dörde bölerseniz üç, pardon, dörde bölerseniz arkadaşlarım kaç çıkacak burası? Ee, üç bölü iki çıkacaktır. Eksi bir bölü iki buraya artı bir bölü iki atarsanız üç bölü iki, bir bölü iki daha dört bölü iki yapar. N eşittir iki çıkar. İkinci düğüm çizgisi sorunun doğru çözümü olur arkadaşlar. Peki bir başka soruya bakalım. Bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan iki noktasal kaynak lambda eşittir üç santimetre dalga boylu dalgalar üretiyor demiş. Girişim deseninde beşinci dalga katarı üzerinde bir noktanın kaynaklardan birine uzaklığı yirmi santim. Şöyle anlatıyor arkadaşlarım. Şöyle birinci kaynağa olan uzaklığı arkadaşlarım yirmi santimmiş. İkinci kaynağa olan uzaklığı ne olur diyor. Buraya x dedik. Peki yol farkı dediğiniz bununla bunun arasındaki farkın mutlak değeridir. Ya x eksi yirmi yazalım ya da yirmi eksi x olacak. Onun için mutlak değer yazdık. Peki formülü arkadaşlar dalga katarlarında n lambdadır. N çarpı lambda dedik. Peki n e, beşmiş. Dalga boyu da arkadaşlarım üç santimmiş. Burası on beş. Peki x eksi yirminin mutlak değeri on beş. Ya burayı artı on beş eşitleyeceğim. Eksi yirmi bu tarafa geçerse otuz beş olacak. Ya da burayı eksi on beş eşitleyeceğim. X beş kalacak. beş ile otuz beş dedik arkadaşlarım olabiliyor. O da hangi şıkta? C şıkkındadır. Peki Bir diğer soruya bakalım. Beşinci soru. Bir dalga leğeninde iki santim dalga boyu dalgalar üreten aynı fazla özdeş iki nokta, noktasal kaynakla girişim deseni yapılmış. P noktasının kaynağı olan uzaklığı on beş, diğerinin on bir. Peki yol farkı ne kadar? on beşten on bir çıkardım. dört kadar. Peki <clears throat> arkadaşlarım, kaynakların arkadaşlar dalga boyu neydi? iki santim. Peki buradan ne gözlemliyorum arkadaşlarım? Ee, n çarpı iki santim, yani n lambdaya uyuyor. dört ikinin dalga boyunun tam katıdır. İkinci dalga katarı diyoruz. Arkadaşlar konu anlatırken dalga katarlarının çift tepe ya da çift çukura dalga katarı diyorduk arkadaşlarım. Peki hangisi? Çift tepe mi çift çukur mu? Nasıl anlayacağız hocam? Arkadaşlar şöyle anlayabilirsiniz. Bu yol farkı on beş santim. Bu on beş santim. Dalga boyunun e, küsürlü katı mı tam katı mı ona bakacağız arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi dalga boyunun neymiş? yedi buçuk katı. Yani küsürlü katı arkadaşlarım. Ya da on bir ikiye bölerseniz dalga boyunun küsürlü katı. Küsürlü katı ise çift çukur. Tam katı ise arkadaşlarım ne olacak? <coughs> Çift tepe olacak. Mesela on beş ile on bir arasındaki fark dört ya. Diyelim ki arkadaşlarım burası on altı, burası on iki olabilirdi. Yine yol farkı kaç çıkacaktı? dört. O da eşittir n çarpı iki yazacaktınız. Yine ikinci dalga katarı olacaktı. Yalnız on altı ikinin neyi olacak? on altı ikinin tam katı. Dolayısıyla arkadaşlarım ya da on iki ikinin tam katı olduğu için bu sefer çift e, tepe olacaktı. Yalnız bunlar küsürlü kat diye çift çukur diyeceğiz. Yani dalga katarının çift tepe mi çift çukur mu olduğunu böyle anlayabilirsiniz. Ee, peki o zaman cevabınız ne oluyor bu soruda? Küsürlü kat olduğu için çift çukur olacak. İkinci dalga katarı e, ve çift çukur diyeceksiniz arkadaşlarım. İkinci katar çift çukur B şıkkındadır. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Ee, bir dalga leğeninde yapılan girişim deneyinde n'inci düğüm çizgisi üzerindeki P noktasının kaynakları olan uzaklıkları, uzaklıkları farkı D falan filan demiş arkadaşlarım. D'yi arttırmak için ne yapmak lazım? Kaynaklar, e, P noktasının kaynakları olan uzaklıklarının farkı, yani yol farkından bahsetmiş. Arkadaşlar yol farkını arttırmak için ne yapmanız lazımmış? Peki ne olacak? Yol farkının formülü ne? N lambda değil mi arkadaşlar? Ya da n eksi bir bölü iki çarpı lambda. Peki e, buradan arkadaşlarım ne diyebilirsiniz? Hangileri tek başına yapılabilir? Sorumuz böyle. D yol farkıymış. Yol farkının formülü n lambdadır. Peki kaynakların periyodunu arttırmak. Arkadaşlar kaynağın periyodunu arttırırsanız ne olur?